Ben de iştah miştah kalmadı.
Bende de. Cemre olmadan boğazımdan geçmiyor.
Bir de bezelye var ya. Cemre çok severdi.
Halasında daha iyi yemekler yiyordur. Ya ne var ya, yalan mı? Yetimhaneden gitti diye sevineceğinize bezelyeyi kaçırdı diye ağlaşıyorsunuz burada.
Ya Meral sen salak mısın ya? Tabii ki buradan kurtulduğu için biz de çok seviniyoruz. Ama küs gitti, ona üzülüyoruz.
Güney'le konuştun mu sen? Bir şey dedi mi? O da istemiyor değil mi annemden kardeşi olmasını?
Kader, çocuk ne desin Allah aşkına? Her şey damdan düşer gibi oldu. Tabii ki kafası karışık.
Annen ne yapacak peki? Doğuracak mı?
Bilmem. Annem bana hamile kaldığında babam da istememiş beni. Ama annem kıyamamış, doğurmuş.
Evet doğurdu. Sonra un çuvallarının arasına bıraktı. Ya çok şanslıymışsın Kader.
Ya Meral, kız tabii ki şanslı ya. Hiç var olmamaktan iyidir.
Nerede kaldın oğlum? Merak ettik seni.
Ne işin var senin burada?
Güney. Biz babanla tekrar denemeye karar verdik.
Nasıl yani?
Bak o kadının ailemizi parçalamasına izin vermeyeceğiz Güney. Sapasağlam ayakta duracağız.
Anne bunun o kadınla bir ilgisi yok ki. O kadın ya da başka bir kadın ne fark eder? Bu adam seni aldattı, seni aptal yerine koydu.
Güney, oğlum. İnsanlar hata yapabilir.
Hadi ya, sahi mi? İyi o zaman. İnsanlar hata yapabilir deyip istediğimiz hatayı yapalım. Sonra geliriz yüzsüzce özür dileriz, affettiririz kendimizi. Kaldığımız yerden devam ederiz hayatlarımıza, öyle mi? Süper ya. Bravo. İkinize de bravo.
Selin benim iştahım kaçtı. Çalışma odasındayım.
Güney, lütfen beni biraz anlamaya çalış. Lütfen.
Ya anne. Ne yapıyorsun sen ya? Bu adam seni aldattı. Hiç mi gururun yok senin?
Evet Güney. Hiç gururum yok benim. Gurursuz bir kadınım ben ha? Rahatladın mı?
Ya tamam. Tamam özür dilerim.
Bak Güney, benim için de hiç kolay değil. Ama yapamam. Babandan boşanamam.
Neden?
Anlamayacaksın biliyorum. Ama ben babanı hala seviyorum Güney. Ve bu sevginin hatırında bize bir şans daha vermek zorundaydım. Lütfen anla beni.
Tamam. Tamam. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Bak bugünleri hiç yaşanmamış sayacağız. Hiç hatırlamayacağız bile ileride. Tamam mı oğlum?
Tamam.